<sighs> Öncelikle merhaba. <clears throat> Özür dilerim. <laughs> Yani ben de bilmiyorum tam olarak ne diyeceğimi. Yani ne anlatılır? Aslında anlatacak çok şey var. Ama nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Şu an saat 19.41. 19 Kasım Cumartesi 2022 ve yarın ALES var. ALES sınavı. Yüksek lisans. Neyse, hani cahil anlatır gibi anlatıyorum. Bu arada insan kendi kendiyle konuşurken başka birine bir şeyleri anlaması en azından %1 oranında şizofreni sayılmıyor mu? Bence sayılıyor. Yarın ALES sınavı var ve 2 gündür gidip gitmemekle kararsızım. Yani ikisi arasında gidip geliyorum çünkü gerçekten çalışmadım. Sınava 118 TL verdim. Şimdi yol parası 10 lira minibüse vereceğim. 128 olacak. Yani o 20 lira cebimde dursa en fazla gider sigara alırım. Yani bu da bir gerçek ama bilmiyorum yani gitmeli miyim? Gitmemeli miyim? Yani gidersem çok yüksek bir puan alacağım biliyorum çünkü zaten çok çalışmadım yani. Neden çalışmadım? Belki tembelim, bilmiyorum. Yani aslında buna söyleyecek çok sebebim var. En azından biraz depresyonda olduğumu artık inanıyorum diyeyim. Yani önceden inanmıyordum. Önceden depresyona falan inanmıyordum yani. Bayağı kör cahil olduğum dönemlerde insanın kendini hasta ettiğini falan düşünüyordum yani. İnsan aslında hasta değil. Olmuyordu ama işte hayattan kaçmak için işte ben depresyondayım. Benim problem, psikolojik sorunlarım var falan diyor zannediyorum. Ya evet, bunu yapmayan insanlar da mı var? Tabii ki yani yapan insanlar da mı yok mu? Var ama böyle bir şeyin gerçekten hani işte mesela depresyon tanımında hani böyle karikatürlerde falan çizilir ya. İşte böyle o karanlık böyle büyür büyür o kara kalem çizim böyle ve en son senin sırtına taşıyamayacağın bir şey haline dönüşür yani. Hani onun gerçek olduğunu hiç düşünmemiştim. Yani o karanlığın gerçekten beni içine aldığını, hiçbir şey yapamayacak hale geldiğimi, sadece oturup kendimi dinlediğimi, kendimle konuştuğumu falan Bilmiyorum yani bu kadar ya önceden de yaşadığım bir durumdu bu zaten, hiç tedavi almadığım için uzun süredir var bu bende ama daha önceleri baş edebiliyordum yani en azından. Ya da ben öyle zannediyordum, bilmiyorum. Ya da erteliyordum belki sonuçları yani şu anda tedavi almıyorum. Yani işte bilmiyorum. Yani online bu aralar kafamda var böyle bir psikoloğa gitme falan isteme durumları var yani. Ama işte bu aklımdaki fikirde şöyle bir şey var. Yani bir psikoloğa gitmek en az 600 TL'den başlıyor yani. Ve yani online psikologlar var. Mesela 250 TL, 220, 218 TL'ye bugün gördüm. Ve yani planım ona başvurmak <laughs> yönünde ama hala kendimi çok bilmiyorum, ne hissettiğimi de bilmiyorum. Korkuyorum sadece. Yani diyeceksin ki neyden korkuyorsun? Yiyecek mi seni? Adam ya da kadın. Yani hayır ama bilmiyorum. Biraz çünkü bir nebze de psikoloğa gitmek insanın böyle tamamen kendini çıplak bir şekilde karşı tarafa göstermesi demektir ya. Sanırım o kadar tanımadığım bir insana para verip kendimi açmam <laughs> çok garip hissettiriyor sanırım. Yani sana para veriyorum şu kadar. 40 dakika boyunca benim en özel anılarıma götümün deliğine kadar bil yani. Hani bu biraz böyle insana şey geliyor. İnsana şey mi geliyor? Türkçeyi mi unuttun ya? Evet, yeni bir özellik de öğrenmiş oldum. Sesi kaydedip durdurduktan sonra bir ayar kısmı bir şey var. Ondan sonra tekrar üzerine bir şeyler ekleyebiliyor musun? Bu arada durdurup devam etmemin sebebinden birisi de ve bazen ses tonumun böyle kara kuyulardan merdivensiz kalmış bir ses tonu geldiğinin farkındayım yani. Böyle bu cümlenin de farkındayım, biliyorum. Çünkü ailemle yaşıyorum ve her Türk genci gibi ailemle müthiş ilişkilerim olduğu için çok fazla yüksek sesle de konuşamıyorum yani. O yüzden kusura bakmayın diyeceğim ama yani ne yapayım amk, hani benlik bu durum değil yani, o yüzden. Benim hayatım bu. Hayatım böyle olduğu için özür dileyeceksem de kendimden özür dilerim yani şu an çünkü Burada bulunmamın %100 sebebinin ben olduğumu düşünüyorum. Belki bunun depresyonla da ilgisi olabilir ama aşırı mantıklı bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayat benimle ilgili yani. Bu hayat benimse maalesef ki böyle bir hayat benim. Bütün saçmalıkları, bütün doğruları, yanlışlarıyla kendimden gerçekten özür dilerim. Bu muhabbetin sonu ağlamayla <laughs> bitecek gibi geliyor bana ama hayır, tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Olmayacak. Dediğim gibi yarın sınav var. Ve inanın yani neden böyle bir yapım var onu da ben de bilmiyorum ama sürekli gitmeye karar veriyorum ve sonra gitmemeye karar veriyorum ve sonra diyorum ki gideyim ya gideyim, doğru olan bu. Sonra diyorum ki ya gitmeyeyim ya gitmeyeyim hani ve bu nasıl bir kafa yani, bu nasıl bir kafa yapısı? Bu arada şey gibi değil hani ha, gideyim ya gitmeyeyim falan gibi değil. Gerçekten sebepleriyle sonuçlarıyla evet gideyim ya, bu doğru olan bu, benim bunu yapmam lazım diyorum. Ondan sonra bir şey oluyor yani, bir şey de olmuyor yani, mal gibi oturuyorum. Ondan sonra birdenbire diyorum ki hayır ya evet gitmemem şu sebepler şu <laughs> sonuçlardan dolayı daha iyi olabilir diyorum. Yani hem sebepleri ve sonuçlarını kendim söyleyip, kendimle konuşup, kendimle fikir alışverişine varıp iki farklı sonuca da varabilen bir insan olmam hakkında gerçekten ne konuşacağımı ne söyleyeceğimi bilmiyorum yani. Ve bu kafayı gerçekten ses kaydına almam hani <laughs> TC standartları içinde gerçekten sıkıntılı olabilir yani bence. En azından benim adıma. Mesela böyle bir ses kaydını dinleseydim derdim ki aa, kızım ya seninle arkadaş oldum ve beni de depresyona sürükledi. Ama bunu söyleyeceğim kişi de benim kendi sesim olduğu için. <laughs> Ben deliriyor muyum acaba? Hayır, tabii ki delirmiyorum. Eğer deliriyor muyum acaba diyorsanız size bak, hayatla ilgili bir trik vereyim. Ben gerçekten deli miyim acaba? Acaba gerçekten deliriyor muyum gibi cümleler kullanıyorsanız, kendinize bu soruyu soruyorsanız, hayır, delirmiyorsunuz maalesef. <laughs> Çünkü maalesef diyorum, farkındasınız değil mi? Çünkü maalesef çünkü delilik de biraz lüks işi yani. Şimdi Allah aşkına bu sınırlar içinde delirdiğiniz an direkt ölüyorsunuz. Yani ya da delirdiğiniz an direkt sokağa atılma ihtimaliniz var. Delirdiğiniz an hiçbir şey olmadan da yaşayabilirsiniz tabii ki. Yani bu ekonomik parametrenizin hangi skala içerisinde olduğuna bağlı bir şey bu yani. Hani çok böyle zenginsindir, delisindir falan. Max kulağını kes.
<laughs> O adam da fakirdi ya. Şimdi hani yanlış anlaşılmasın. Sanat cahilim de diyorum. Sadece espri yapmayı severim. Çünkü hayatım <laughs> bok gibi, o yüzden. Bari espri yapayım değil mi? Yani ve ölmüş gitmiş bir adamın arkasına espri yapmam kimseye koymaz diye düşünüyorum. So. Yani o yüzden ne anlatıyordum ben? <laughs> İnanmıyorum şu an. İlk defa bu arada, ilk defa evet ya, ilk defa bir ses kaydı alıyorum. Kendi kendime konuşuyorum ve kendi kendime gülüyorum. Aman tanrım, yoksa gerçekten deliriyor muyum? Ha, hayır, bu soruyu sorduğuma göre oh rahatladım. Bu soruyu sorduğuma göre hayır, delirmiyorum. Yaşasın. Müthiş akıllı ve zeki bir insan olarak şu <laughs> hayata devam edebiliyorum. Yaşasın, çok şükür. Ah, yani şey falan diyorlar, mental breakdown geçiriyor. Mental breakdown. <laughs> Mental breakdown dedikleri şey benim bütün hayatım ya bu arada. Hani millet bunu 1-2 saniyeliğine falan geçiriyor. Ha böyle ha falan. Benim şey bu. Beynimin normal işleyişi mental breakdown hali. Benim mental breakdown'a girmiş halim beynimin evet patlama efekti yaptım. Çünkü ben lanet olası bir Amerikanım. Evet, Amerikanların bu arada böyle saçma sapan efektler <laughs> konuşmaları çok garip değil mi? Mesela diyecek işte ne bileyim elma yere düştü. Böyle elma yere <laughs> Ay burası çok saçma ya. Bu konuşmayı gerçekten biri dinliyor mu şu an? Bunu silsem daha iyi olur. Gerçekten burası çok iğrençti. <clears throat> Neresi değildik? <laughs> Ay delireceğim. Hayır delirmeyeceğim. Hayır hayır olmayacak. Neyse, umarım akıllı bir hareket yapıp yarın sınava falan gitmişimdir. Ah, ya umarım siz de yarın akıllı bir şeyler yaparsınız. O zaman alkol de içemediğimize göre akıllı şeyler yapan insanlara su bardağımı kaldırıyorum. Bu su sizin şerefinize. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.